Evet sevgili Kemoplay kanalının izleyicileri, herkese merhabalar. <clears throat> Sevgili dostlar, birkaç tane e, ayarla ilgili çok arkadaşımızdan talep aldım. Onunla ilgili bir video çekeceğim. E, videomuza şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben mesela bu oyunu oynarken vurdum. Sonra elimle buna bastığım zaman başa alıyorum. Yani training modda ayar nasıl yapılır? <clears throat> Onu göstereceğim. Çünkü birkaç tane ayar seçeneğimiz var. Bununla ilgili size bir başlangıç yapacağım. Şimdi geldik Fightcade'e. Training moda girdik. Şimdi ben Ken'i seçeyim. Diyelim ki siz Bison dövmek istiyorsunuz. Bunu klavyeden ayarlarsınız ok tuşlarıyla P ikiyi. Bastık diyelim. Şimdi ayarımız şu şekilde ilerliyor. Adama ilk vuracağınız noktaya geliyorsunuz. Mesela ben buradan şöyle hesap ettiğimde evet. Yani bu ayarda tersine zıplayıp yerden seri tekme, uppercut, shoryuken <clears throat> çekebilirim. Bununla ilgili ne yapıyoruz? Buradayken input'a tıklıyoruz. Yani ee, Fightcade ekranında oyun açıkken input'tan tıklıyoruz ve Map Game Inputs yazan, yani aslında e, masaüstü bilgisayarda oynuyorsanız F beş tuşudur. Ama işte e, game, e, laptop tarzı bir cihazda otur, kullanıyorsanız bunu, niye konuşamadım lan? <laughs> Fonksiyon F beş gibi ya da işte Start Options F beş gibi tuşlarla e, F beşi açıyorsunuz. Ondan sonra karşınıza burada şöyle bir görüntü geliyor. Bu bizim oyun içi ayarlarını yaptığımız işte P bir coin tuşu mesela açıyorsunuz. Şunu bir tekrardan mı şey yapsam görünüyor mu? Şöyle yapalım. Şuraya kadar indireyim. Eğer ki görünüyorsa anlatacağım. Evet, görünüyormuş. Güzel. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buradaki ayar şu şekilde ilerliyor. Sistem F F W D olan oyunu sardırma tuşudur. Ne demek sardırma tuşu? Girdiniz Fightcade'e. Dediniz ki ben işte birinin maçını izlemek istiyorum. Ama böyle sürekli işte adamlar bekliyorlar, işte ilk başlangıçtaki alanları geçmek istiyorum dediğinizde bunu bir tuşa belirleyebilirsiniz. Yani mesela ben de şu tuştadır. Çünkü bizde genelde sekiz tuş var. Bu iki fonksiyonu kullanmayız biliyorsunuz. İki tuşu kullanmıyoruz. Bu ileri sardırmadır bende. Bu oyunu başa aldırmadır. Ne yapıyoruz? İki kere mouse'umuzla tıklıyoruz. Ekranda.
İleri sardırma istiyorsanız yapabilirsiniz. İstemiyorsanız sıkıntı yok. Sonra sistem load stage, yani bir sonraki ee, oyuna kaldığınız yerden devam etme tuşudur aslında bu. Burada da sistem load stage tuşuna mouse'la iki kere basıp bu tuşa aldığınızda ya da isterseniz klavyeden de alabilirsiniz. OK diyorsunuz. Yani ne yaptık? Input'a girdik. Map beş Game'e geldik. Burada sistem ileri sardırma ve kaydetme tuşu kısmını ayarlayıp OK diyoruz. Yapmamız gereken sadece bu. Ondan sonraki aşamada şöyle oluyor. İlerleme şu şekilde ilerliyor. Ben size şeyi de göstereyim. Yani nasıl ilerlediğini de göstereyim. Ayarladık şimdi. Ne yapıyoruz? Gittik, vurduk. Sonra bu tuşa bastık. Geri bu tuşa bastığınızda sistem başa almış oluyor. Siz bunu bu tuş olarak kullanmayabilirsiniz. Klavyenizden herhangi bir ondan sonra e, tuşu ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra burayı kapatırsınız. Training modunu. Test game'e gelirsiniz. Test game'de bak direkt oyun açıldı ya diyelim önünüze. Oyun geldi. Bu tuşa bastığınız anda kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Bu da nedir? Mesela Shoryuken'i buna bastığınızda geri başa dönüyor. Shoryuken deniyorsunuz işte. Aa, boşa gitti. Hemen başa alıyorsunuz. Yani birçok işinize ee, yarayacak bir sistem oluyor. Çünkü bunu merak edenler vardı. Benden de çok istediler. Bunu YouTube kanalımda paylaşıyor olacağım. Tabii TikTok'ta da paylaşacağım, ayrı mevzu ama genelde YouTube'dan çok sordular bunu. Fightcade kullanıcısı olmayan arkadaşlar bilgi istiyorlar bununla alakalı. Ben dedim ki böyle bir video çekeyim, atayım. Sizler de görün. Bir de bunun aslında farklı bir versiyonu var. Onda da sistem nasıl ilerliyor? Onu da bir sonraki videomda, eğer bu videom izlenir, yeterli sayıyı alırsa. Fightcade'i kapatıyoruz. Şöyle ilerliyoruz.
Bunun tabii e, şu an size bilgisini paylaşmayacağım. Daha doğrusu videosunu paylaşmayacağım. <clears throat> Bir sonraki videomda da bunu göstereceğim. Fightcade'in kendi dosyasının içerisinde bulunan bir ek bir program, yani yazılım. Nedir? Aldık. Sisteminizde burada işte bütün hareketleri gösteren, geldiniz buraya. Şöyle ayarını da yapayım. Şimdi burada hangi tuşa bastığınız, işte yön tuşları, işte shoryuken çekerken kendinize video çekersiniz, bakıyorsunuz aa olmuyor falan gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Bunun en güzel özelliği nedir? Start tuşuna basılı tuttuğunuzda karşınıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda sizin işte ee, mesela adam eğik kalsın diyor mesela. Bir sonrakinde zıplasın. Bir sonrakinde sizin üzerinize zıplasın. Bir sonrakinde geriye doğru zıplasın. Birinde de beklesin. Şimdi atakta ne yapsın? Sürekli yumruğa bassın. Bir orta yumruğa bassın. İşte büyük yumruğa bassın. Medium kick'e bassın ya da hiçbir şey yapmasın. Otomakro'da da şöyle bir şey var. Mesela bir atak bir blok yapsın istiyoruz. Yani nedir? Ben şimdi bu adama şöyle start tuşuna basıp kaybediyorsunuz. Ben bu adama bas, vurmaya başladım. Bırakırsam bana bir tane vursun. Ya da işte üstüne zıpladım. Vuramadım, bana vursun. İşte, işte hareket yapsın yani her hamleden sonra. Ya da start tuşuna basılı tutuyoruz. Bunda ne yapıyormuş ona bakayım. Heh, siz vurduktan sonra bir kere yere eğiliyor. Orada nerede işinize yarar? Vurdunuz, vurdu. Yere eğilip gard alıyor ve size bir tane vuruyor. Mantıklı bir hareket. Otomatik blok stand ne diyor? Evet. Vurdunuz, geriye doğru kaçtı. Vurdunuz, vurdunuz. Vurdunuz, bir hamle geriye gidiyor. Start diyelim. Diğerinde bir şey yok. Birçok ihtimali buradan görebilirsiniz. Ama buradaki en güzel şey şu. Bir blok bir atak olabilir. Ve adamın canı hiç ölmüyor.
Gibi. Gibi. Size vurmasını istiyorsanız vuruyor. İşte yaptığınız harekette geç kaldığınızı zaten diyor ki ha, geç kaldım vuramadım diyorsunuz. Mesela Bison çok güzel çalışılıyor bunda. Onu söyleyeyim. Geliyorsunuz, hareketini yapıyorsunuz gibi birçok özellik var. Ee, YouTube kanalının altında bana ikinci videoyu, yani bu videoyu, e, bunun programlarını istediğini yazarsanız ben de YouTube'da e, kanalıma bunların linklerini, yani dosyalarını bırakacağım ve nasıl kullanacağınızı, nerelere atacağınızı söyleyeceğim. Ee, sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. <laughs> Yani siz de beni tabii takip etmiş olacaksınız. Benim de videolarım izlenmiş olacak ama ben de sizlere faydalı bir bilgi ve içerik paylaşmış olacağım. Bilmeyen insanlar için söylüyorum. Elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum zaten. Ee, bu videoyu burada sonlandıralım. Dediğim gibi yani e, böyle devam etsin, bu tarz bilgileri istiyoruz derseniz ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bilmediklerimi de sorarım. Çünkü birçok çok ünlü insanları tanıyorum. <laughs> Bu oyunda e, çok iyi oynayan e, bütün arkadaşlarımızla e, en azından çoğuyla birebir e, irtibatımız vardır. Elimden geldiğince destek olmaya çalışacağım. Hep beraber oynayacağız, eğleneceğiz sevgili dostlar. Kemoplay kanalından tüm dostlara selamlar.